Neredeyiz? Tematik sorunların tartışıldığı bölümdeyiz. Bugün
Tanıtımı Büyükşehir Belediye Başkan Büyükakın'ın katılımı ile iki bin yirmi iki yılı Eylül ayında yapılan ve Kocaeli'deki ulaşım sorunlarını çözmenin yanında daha gelişmiş bir ulaşım sisteminin oluşturulmasına yönelik fikirlerin ortaya çıkarılmasını amaçlayan sürdürülebilir kentsel ulaşım planı kapsamında çalışmalar devam ediyor.
için havası, ulaşımı, denizi, bütün bunların toplantığı bir vizyon dokümanı oluşturacağız. Kocaeli'deki en önemli sorunlar nedir? Daha doğrusu daha iyi olmasını istediğimiz hangi alanlar?
Proje kapsamında şehrin birçok farklı kesiminden temsilcilerin katıldığı ve iki üç dört Mayıs tarihleri arasında yapılacak Kocaeli SUMP Çalıştayı, Kocaeli Kongre Merkezi'nde başladı.
on iki ilçesi iki milyon yetmiş dokuz bin nüfusa sahip. Önümüzdeki, Murat Bey de söyledi, biz gelecek vizyonunu arıyoruz. Gelecekte Kocaeli nasıl bir gelişim gösterecek?
Bu çerçevede iki bin yirmi iki yılı Ağustos ayında başlayan ve iki yıl sürecek olan Kocaeli SUMP projesi kapsamında düzenlenen birinci paydaş katılım toplantısı, Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleşmiş ve SUMP temaları katılımcılar ile paylaşılmış ve her bir kurum yetkinliği çerçevesinde temalara atanmıştı.
Katılmak, kurumunuzun, S T K'nızın görüşünü belirtmek ve temsil edilmek için. Havası, ulaşımı, denizi, bütün bunların toplantığı bir vizyon dokümanı oluşturacağız. Kocaeli'deki en